İnşallah açarlar.
E, sosyal medyada dolanırken bu reklama da tıklamıştım daha önceden. Bundan bir telefon geldi bana. Telefon gelme esnasında eşim beni dedi işte böyle bir arama var. Ben de bunu e, eşimin vesilesiyle buna katıldım. <clears throat> Tanıtınca biz de dedik nasıl oluyor bu olay falan. Biz anlattık işte on bin e, T L'yi yatırdık e, ve yatırdık, bizi kayıt başlattılar. Kayıt başladıktan sonra da abi dedi, yani beyefendi bu ev almanda sana pek e, yardımcı olamaz, sana gelir getiremez, bu dosya masraflarına gitti dediler. İşte sana e, bankamdan bir e, kredi çekelim dediler. Orada bana e, üç yüz on sekiz üç yüz on sekiz bin T L e, kredi çektirdiler sigortasız. Ondan sonra bankadaki hesaplarımı görerekten, ekran paylaştırıp bankadaki hesaplarımı görerekten e, e, hesabımdan da yüz elli bin T L çektirdiler. Artı e, kredi kartımda da yüz elli bin T L vardı. Onu da çektirdiler. Bu da yetmedi. Tabii ki böyle devam etti e, sürekli konuşmalarımız. E, devam edince ben tabii ki dolandırıldığımı anlayamadım. Bunlar dolandırıcıymış sonuçta. E, ne yaptılar? Bana dediler işte sigortası var bu paranın. Bu sigortası e, yapılması gerekiyor. yüz yetmiş bin T L istediler. Ondan sonra vergi borcu var bunun. iki yüz elli bin T L'de öyle aldılar.
Evet.
Burada benden toplamda e, bir milyon beş yüz T L para aldılar, gasp ettiler. Yani böyle şeylere e, riayet etmeyelim. Ben tabii ki hukuken elimde evraklarım da var. Ben hukuka başvurdum. Hukuk da bunu devam ediyor. Kesinlikle ve kesinlikle böyle şeylere itibar etmeyin. Etmeyin. Bakın benim e, bir emekliliğim var. Başka bir yerden gelirim yok. Ben çok zorda bir insanım şu anda. Yani beni mağdur ettiler. Yani benim anlatmak istediğim şu. Kesinlikle sosyal medyada aslı astarı olmayan şeylere e, katılmayın. Katılmayın. Çünkü e, sıkıntı doğuyor. İşte benim paramı gasp ettikleri gibi sizlerin de parasını gasp ederler. Biz kanuna müracaat ettik. Davamızı açtık.
E, sosyal medya üzerinden e, tuşlama yaptık. Bir yatırım e, amaçlı on milyar para yatırdık ve eşime e, bu para yetmez dediler ve e, biz e, bize hangi bankayla çalışıyorsunuz dediler. üç yüz on sekiz lira T L e, kredi çektirdiler ve sonrasında yüz elli milyar e, tekrar şey çektirdiler, e, hesaptan para çektirdiler. Ayrıyetten bu yetmedi, yüz yetmiş bin T L'de kredi kartından para çektirdiler ve sonrasında dediler ki bu paranın sigortası çıkıyor, bu parayı çekebilmeniz için iki tane bileziğim vardı, bunu bozdurdum. E, yüz yetmiş bin T L'de aldılar ve sonrasında iki yüz elli bin T L'de vergi borcu olarak aldılar. Bizi e, dolandırdılar ve e, dün e, saat yedi buçuk civarlarında tekrar arama yaptılar. E, paranız Avrupa Merkez Bankası'ndan çıkış yapacak ama elli bin T L daha yatırın, bu paranızı size iade edelim dediler. Biz bunu da yatırdık ve sonrasında C V ile Bianca, Binance hesabına geçecek paranızı dediler. Ve e, oradaki kredi kartındaki limitimiz yüz kırk dokuz milyar iki yüz yedi lira daha bir paramız vardı. Bunu da yatırdık. Ve e, bu paramızı da çektiler yüz kırk dokuz bin iki yüz yedi T L'yi ve bizi dolandırdılar. Bu kişilere itimat etmeyin. Yani benim çoluk çocuğum var. Yani dört tane çocuğumun hakkını yediler. Bunlara bir şey olsun. Ben sizden bunların bulunmasını istiyorum. Diyeceklerim bu kadar. Kimseye inanmayın.